Selamünaleyküm. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere sağlıklı güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Bugün kolumun ağrısı biraz daha düzeldi. Biraz daha iyi. Şu anda kimseler yok. O yüzden maskemi açabilirim. Bayağı bir iyiyim arkadaşlar. Aşı olduğumun üzerinden tam 3 gün geçti. Bugün 3. günüm. Şu anda çok çok iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Şöyle pazara geldim. Pazara çıktım. Şöyle pazar arabamı aldım. Oğullarımla beraber geldim de oğullarım top oynamaya gittiler. Görebiliyor musunuz? Nerede saha? Görebiliyor musunuz? Görüyorsunuzdur herhalde. İnşallah görüyorsunuzdur. Sahaya gittiler top oynamaya. Ben de öyle pazara doğru gidiyorum. Biraz pazarcılık yapacağım. Sebzem falan bitmişti. Sebze alacağım. Bugün de havamız bayağı bir yağışlıydı arkadaşlar. Öğlene kadar o kadar güzel hava vardı ki. Öğleden sonra böyle birden bir hava bozdu. Rüzgar esmeye başladı. Yağmur yağmaya başladı. Yani anlayamadım. Yağmurun kesmesini bekledim arkadaşlar. Yağmur kesti. Ben de hemen aldım pazar arabamı. Öyle işte çocuklarla beraber çıktım. Şu anda havamız o kadar güzel ki, ıslak ya arkadaşlar, öyle güzel toprak kokuyor ki anlatamam. <laughs> Böyle arkadaşlar, artık düğün sezonu da açıldı arkadaşlar. Dün komşumuzun kızının düğünü vardı. Bu Covid aşısı olduğum için kolum falan ağrıyordu, biraz da rahatsızdım. O yüzden gidememiştim. Bugün de hediye alıp evine gidecektim. Yağmur yağdı. O yüzden şimdi de geç oldu. Yemeğim yok çünkü. Pazarcılık yaptıktan sonra hemen yemek yapmaya başlayacağım. O yüzden bugün geçti. Artık yarına küçük bir hediye alır evine götürürüm inşallah. O şekilde. Bu akşam da aynı şekilde. Bu akşam da düğün var. Bilmiyorum, eğer hava güzelse gitmeyi düşünüyorum. Mahallemizde olacak arkadaşlar düğün. O yüzden giderim diye düşünüyorum. Eğer bir aksilik çıkmazsa, bir şey çıkmazsa, Allah kısmet ederse. Böyle arkadaşlar. Ben şimdi yavaş yavaş gideyim pazara, pazarcılığımı yapayım. Oradan çekemeyebilirim. Çünkü pazar çok kalabalık ve bir an önce hemen alacağımı alıp dışarı çıkmak istiyorum. O yüzden çekemeyebilirim. Artık fırsat buldukça yine tekrardan dışarıdan çekmeye çalışırım arkadaşlar. Hadi sonra bir yerlerde görüşürüz.
Arkadaşlar ben eve geldim. Arkamdan yağmur bir başladı. Görüyor musunuz? Ne kadar çok yağmur yağıyor. Ay tam zamanında gelmişim. Baksanıza arkadaşlar. Ya bu sene yaz gelmedi ya Allah'ım. Bu sene gerçekten yaz gelmedi. Bugün havamız 50 şekle girdi ve en sonunda da yağdı. O kadar çok yağıyor ki şu anda var ya. Camlardan da görüyorsunuz. Şu anda sağanak yağış diyorlar ya hani, gerçekten sağanak yağış şeklinde yağıyor. Akşam da olmak üzere. Ay bu akşam da düğün vardı. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Dün de gidemedim. Dün aşı olduğum için halsizdim. Biraz rahatsızdım. O yüzden gidememiştim. Hem de uzaktı. O yüzden gidememiştim. Bugün de yağmur yağıyor. Şu anda başlamış düğün. 6 ile 9 arasında olacakmış. Bilmiyorum ya. İnşallah diner de giderim. Ya Allah'ım hayırlı rahmetler yağdır ya Rabbim. Pazardan aldıklarımı daha yerleştirmedim. Hemen yemek yapmaya başladım. Kıyma çıkarmıştım. Hemen köfte yaptım onu. Kıymayı köfte yaptım. Patates kızartıyorum. Pilav yaptım. Dünden kalan çorbam da var. Kavun almıştım. Kavun kestim. Dışarıdan yağmur sesi geliyor. Bir baktım ki ay nasıl yağmur yağıyor. Hemen dedim sizlere çekeyim. Çünkü ne zaman yağmur yağışını çekmek istesem duruyordu. Hazır dedim böyle güzel yağıyorken çekeyim sizlere. Bir yandan da sofrayı da hazırlıyorum arkadaşlar. Tam eve geldim. Malzemeleri çıkartırken eşim işten geldi. Beraber eve girmiş olduk yani. O yüzden şimdi yemek hazırlıyorum. Hava bir anda karardı. Normalde bu kadar saatimiz o kadar geç değil. Neyse arkadaşlar ben şimdi ocağa gideyim. Patateslere falan kızartmaya devam edeyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yemeklerim hazır olmak üzere. Köftemin sonunu pişiriyorum. Şöyle bir kısmını pişirdim, tabağa aldım. Patateslerimi kızarttım. Salatamı yaptım. Şöyle kiraz almıştım pazardan, onları yıkadım. Şöyle. Bu seferki kirazlar güzele benziyor. Geçen hafta aldığım kirazların neredeyse yarısı çürük çıkmıştı. Yarısını atmıştık yani yemeden. Böyle arkadaşlar. Havamız biraz durmuş durumda. Yemekten sonra da düğüne gideceğim. Yakın zaten. Bilmiyorum. İnşallah yağmur daha yağmaz da rahat rahat giderim. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi bu köfteleri çevireyim. Masamı da hazırlayayım. Daha sonra afiyetle akşam yemeğimizi yiyelim. Hadi bize afiyet olsun. Evet, ben üstümü giydim. Şimdi birazdan çıkacağım. Düğüne gideceğim. Zaten fazla durmayacağım. Çünkü bir saat kaldı. Bir saat sonra zaten düğünün bitmesi gerekiyor. O yüzden ben çıkmadan önce size bir daha merhaba demek istedim. Ben şimdi çıkıyorum. Ertesi günden tekrardan merhabalar. Dün akşam düğüne gitmiştim arkadaşlar. Orada sizi galiba en son bırakmıştım. Düğüne gittim. Yağmur yağmaya başladı düğüne gittiğimde. Ve içeriye almışlardı. Hani bahçeli bir alandı düğün salonu. İçeriye almışlardı yağmur yağdığı için ve içerisi de bayağı bir kalabalıktı. O yüzden içeriye hiç girmedim. Dışarıda gördüm düğün sahiplerini, hediyemi verdim ve bir 5 dakika takıldım. Ondan sonra da geldim. Geldiğim zaman da zaten hemen arkamda yine yağmur yağdı. Yani bayağı bir yağmur yağdı anlayacağınız arkadaşlar. Bugün havamız çok güzel. Güllük gülistanlık havamız var. Ben de lahana topladım. Lahana sarması yapacağım. Hadi hep beraber lahana sarması yapalım. Şöyle bahçeden toplamış olduğum lahanaları haşladım. Şu şekilde. Hem de küçük küçük de ayırdım kolay sarabilmek için. Bunları da yeni çıkardım. Daha çok sıcak olduğu için ayıramadım. Şöyle iç malzemesini de hazırladım arkadaşlar. Neler var iç malzemesinde hemen saymak istiyorum. Bir tane soğanı küçük küçük kestim. Ölçülerini göz kararı olarak ayarladım arkadaşlar. Birazcık pirinç, birazcık da pilavlık bulgur ekledim. Böyle hem bulgur hem pirinçle ikisini birlikte karıştırdığım zaman daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Ben her sarma yaptığımda böyle yapıyorum arkadaşlar. Bir tane charleston biberi küçük küçük kestim. Bir tane domates de küçük küçük kestim.
Kıyma çıkarmıştım dolaptan. Onun buzunu açtırdım. Tuz, 2 tatlı kaşığı tuz döktüm. 2 tatlı kaşığı salça, baharatları döktüm. İşte damak zevkime göre baharatları ben ekledim. Sizler kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir de şöyle yarımdan biraz daha eksik sıvı yağ, bunu üzerine döküp yoğuracağım arkadaşlar. Bu arada taze fasulye yemeği de yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle pazardan almış olduğum taze fasulyeleri de yapıyorum. Taze fasulye yemeğinin tarifini sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Yani fasulyeleri küçük küçük kestim, yıkadım, tencereye döktüm. Daha sonra sebzelerini küçük küçük kestim, soğanı kestim, sarımsak, sıvı yağ, tuz derken bu şekilde 2 tane domates eklediğim için salça koymadım arkadaşlar. Böyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek kapağını kapattım ve davlumbazımı da kapattım. Altını da kıstım arkadaşlar. Kısık ateşte o pişmekte. Evet arkadaşlar, şimdi ben hiç vakit kaybetmeden hemen bu sarmamın içini yoğurmak istiyorum arkadaşlar. Hadi bana kolay gelsin. Ben şöyle sarmamın içini hazırladım arkadaşlar. Güzelce yoğurdum. Ve hatta birkaç tane de sardım. Şöyle şu şekilde. Böyle birkaç tane sardım. Şimdi bunları da saracağım. Ve buradakileri de saracağım. Şu tencereye. Burada zaten haşladım lahanaları. Böyle arkadaşlar, ben şimdi hızlı hızlı bunları sarayım arkadaşlar. Videom çok uzun olur diye çekmeyeceğim sararken. O yüzden ben bunları hızlı hızlı sarayım arkadaşlar. Hadi bana kolay gelsin. Ben sarmalarımı sardım arkadaşlar. Şu şekilde dizdim tencereme. Biraz içten arttı ama onu buzdolabına koyacağım. Şöyle salçalı su yaptım. Şu şekilde. Azıcık tuz, salça ve sıcak su. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle azıcık daha su ekledim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Ocağa gitmeye hazır. Arkadaşlar size bir açıklamada bulunmak istiyorum. Aslında bu sarmanın içine maydanoz da ekleniyor ama benim oğlanlar, eşim de dahil olmak üzere maydanozu hiç sevmedikleri için hiçbir yemeğime maydanoz ekleyemiyorum maalesef. Ama sizler yapın, yani sizler maydanoz ekleyin mutlaka seviyorsanız eğer. Şimdi ben bunu ocağa bırakayım arkadaşlar. Önce harlı ateşte bir kaynatacağım. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım ve yavaş yavaş pişmeye devam edecek arkadaşlar. Evet, şöyle ocağa aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane tabağı şöyle ters üzerine kapatıyorum. Ve kapağını Bismillahirrahmanirrahim diyerek kapağını kapatıyorum. Şöyle davlumbazımı açtım ve taze fasulyeye bakmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Taze fasulye de kendi buharında pişiyor arkadaşlar. Şu anda saatimizi 5 yaptım arkadaşlar ve şu anda ikindi ezanımız okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Eşimin gelmesine yaklaşık yarım saat, bir saat var. Ve eşim gelene kadar yemeklerim de pişer Allah'ın izniyle inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, sarmam pişti. Şöyle. Şimdi ben bunları tabağa alayım arkadaşlar. Taze fasulyem de pişti. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın. Buhardan böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları güzelce şu tabağa dizeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sarmalarımı da tabağıma dizdim. Şöyle şu şekilde. Balkonda sofrayı hazırlıyorum arkadaşlar. Eşim de işten geldi. Şimdi akşam yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar olsun arkadaşlar. Buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videomu da beğenirsiniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.